Hoş bulduk. Benim sesim geliyor mu?
Gayet iyi geliyor.
Tamam, çok teşekkür ediyorum. Ben dikkat çekmek için bir iki dakikada belki zaman kazanacağım. Meltem Hanım'dan teşekkür ediyorum. Bir çöple çıkıyorum sahneye. Daha önce bana sordular niye böyle bir şey yapıyorsunuz diye, e, topladık kendi içimizde. Şu sebepten dolayı Sayın Bakanımızın da hazırlığı tamamlanırken ben en azından bununla ilgili bilgi vermiş olayım. Biraz önce yaptık. Elimde görmüş olduğunuz çöp poşetlerinin içinde bir tanıtım yapıyorum. Çünkü bunun bir ekonomi olduğunu biraz önce Sayın Bakanımızla da aslında konuştuk. Bir tane plastik şişe içinde görmüş olduğunuz gibi kağıtlar. Eminim hepiniz bunlardan e, evinizde, iş yerlerinizde kullanıyorsunuz. Sonra atıyorsunuz. Metal parçalar, birçok metal parçalar var. İçinde bir tane de cam şişemiz var. Bunların hepsini çöpten aldık. Neden peki bunları sahnede çıkartma ihtiyacı hissettim? Aslında bir farkındalık oluşturmaya çalıştık. Şunun için bugün MÜSİAD olarak bir e, manifesto açıkladık. İklim manifestosu açıkladık. Bazı sorumluluklar alacağımızı belirttik. Genel merkezimizde yeşil enerjiden üretim yapacağımızı belirttik ama bu kağıtlardan mesela bir ton kağıdı kurtardığınız zaman yaklaşık olarak on yedi ağacın kesilmesini önlemiş oluyoruz. dört bin yüz kilowatt saat enerji tasarrufu sağlıyoruz. yüz yetmiş yedi kilogram daha az sera gazı salımı gerçekleşiyor. Kağıt üretiminde çok fazla su kullanılır. yirmi sekiz metreküp su tasarrufu, iki buçuk metreküp depolama alanından tasarruf. Aynı şey plastik için geçerli. Hatırlar mısınız, plastik için de yurt dışından niye bunlar ithal ediliyor denmişti. Çünkü bizler geri dönüşüm yapmıyoruz. Yeterince yapmıyoruz. Yine bir ton plastikten beş bin yedi yüz kırk dört kilowatt elektrik tasarrufu sağlama imkanımız var. kırk bir kilogram sera gazı, e, salımını engelliyoruz. on altı nokta üç varil petrol, daha az petrol tüketmiş oluyoruz. Cam içinde benzerleri var ve metal içinde. Çok uzatmayacağım. Şunu söylemek istiyorum. Kaç kişi acaba evinde kağıtları, plastiği, metali ya da camı ayrıştırıyor ve bunu geri dönüşüm için tekrardan kullanıma sunuyor? Orada görüyorum. Sizleri seviyoruz. Elif Hanım da aynı şekilde elleri görüyorum. Bunu gerçekleştiren herkese teşekkür ediyoruz. Fakat bugün milat olsun. MÜSİAD'ın manifestosundan sonra en azından MÜSİAD Vizyoner yirmi bire gelenlere bir milat söylemiş olalım. Kağıtlarımızı, çöp değil aslında hiçbiri, hepsi bir milli servet, plastik atıkları, camları, metalleri topluyoruz, dönüştürüyoruz. Tahminim bakanımız bilgi verecektir. Çünkü bu artık bir ekonomi, aynı zamanda yeşil kalkınma planlaması da olduğu için ben bunu vurgulamış olacağım ve müsaade ederseniz yavaş yavaş ben konuklarımı sahneye alacağım. Ee, tabii ilk olarak bizleri kırmadı. Çok teşekkür ediyoruz. Yeni ismiyle söyleyeceğim. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Sayın Bakan Yardımcımız ve aynı zamanda İklim Baş Müzakerecimiz Sayın Mehmet Emin Birpınar, Profesör Doktor. Buyurun Sayın Bakanım.
Buyurun.
Şöyle oturayım mı?
Nasıl arzu ederseniz.
Aa, evet.
Hoş geldiniz tekrar. Ee, gazeteci, yapımcı, aynı zamanda iklim aktivisti ki kendisini misafir etmekten çok mutluyuz. Sayın Elif Dağdeviren. Buyurun Elif Hanım, hoş geldiniz.